Aa, daha açmadık, servisimiz yok.
Peki, iyi günler.
Kusura bakmayın.
Aa, Rahmi kalk gidelim. Millete dert mi anlatacağız?
Fatmagül burada durun dedi ama.
Aman emri başımızın üstüne. Bunların Kerim çıkana kadar toparlayıp bir şey yapacakları yok zaten. Ne diye boş boş bizi buraya dikiyorlar anlamadım ki ben.
Sen bir şeyler yapsan.
Ha midem bulana bulana oldu Rahmi. Hadi gidelim.
Çiğ börek hamuru var dolapta. İç de hazırladılar. Siz açarsanız ben de kızartırım. Hem gelen müşterileri kaçırmamış oluruz.
Bak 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 bir bilmiş daha çıktı başımıza. Oğlum sen öyle her lafın içine girmesene bakalım.
Özür dilerim.
Üzüldü çocuk.
Ha bir merak bir işgüzarlık ne oluyor? Bana bak sen onların adamı olmayasın sakın.
Kimlerin? Ne demek istediğinizi anlamadım.
Anlama bakalım. Kokusu çıkar yakında.
Yaşaranların adamı mı? Onların adamı mı? Yok canım, olamaz olamaz. Bu çocuk çok temiz yüzlü çocuk. Yok olamaz.
Düşünsene kendi geldi yamandı buraya. Yaşaranlar Mustafa'nın buraya geldiğini nereden bileceklerdi, adamlarını yollayacaklar hemen. Belli ki birisi haber uçurdu. Yaşaranların aklının ucundan bile geçmezdi.
O mu ispiyonladı?
Vallahi günahını almayayım ama hiç gözüm tutmadı bu çocuğu benim ha. Başımıza dert açmasın da.
Anne doydum.
Olmaz, bitecek o.
Doydum ama. Anne.
Kalkmak yok. Lokma bırakmayacaksın ha. Rahmi.
Ha anneciğim.
Ne yapma? Güvenlik işi sana mı düştü Allah'ım ya?
<laughs> Hiç güleceğim yok.
Mukaddes yüreğime iniyordu. Ayıp değil mi ya? Niye korkutuyorsun?
Bana bak. Sana bir gece saati alalım. Hani bekçiler kurar ya. Bir gece çıkar bakarsın her yere.
Bir de dalga geçiyor ya. Çok kızdım Mukaddes. Yüreğime iniyordu. Çekil şuradan.
Aman be, insan içine kasvet bastırıyorsun sen. İnsanı biraz gülmeye bile çok görüyorsun.
Ben sana yapsam iyi olur mu? İyi olur mu?
Vallahi hiç iyi olmaz. Çocuğun düşer ha.
Ama Allah korusun. Ama Mukaddes, haksız mıyım? Adam burnumuzun dibine kadar gelmiş. Dükkana gelen eve de gelmez mi?
Ay sus be, Allah korusun, korkutma beni ha. Ne oldu adam acaba, yetişti mi bunlara? Anacığım bunlar da aramıyorlar ki. Bak seni adam yerine koymuyorlar, gör işte.
Ararım ben şimdi, ararım dur. Ben ararım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.